Yaklaşık 50 yıllık süren bir altyapı çalışmasının elektrik, su, doğalgazın, suların yenilenmesiyle beraber internet, fiber internetin de gelmesiyle beraberinde ciddi bir altyapı olayı gerçekleşti. Bu sebepten dolayı kanalizasyonla ilgili sıkıntılar oldu, borular patladı vesaire ve süreç giderek uzadı. Evet, bu projeyi takdir ediyoruz. Çok güzel bir proje. Geç kalınmış, belki bu zamana kadar yapılması gerekiyordu. Artan nüfusla beraber ciddi bir göç de aldığımız için de bu tarz altyapı çalışmalarının hız kazanması gerekiyor. Ancak takdir edersiniz ki vatandaşlar da artık mağduriyetini bizlere dile getirmeye çalışıyor. Biz de sizlerin sesi olarak bunları lanse etmeye çalışıyoruz mümkün olduğu kadar. Umarım bir sesimiz olur. Biz de yetkililere konuyu daha çok hızlandırmaları için yardımcı olacağız. Yol, sokak vesaire bunlarla ilgili de sıkıntılar sürdüğünü iddia eden vatandaşlarımızla da yine de sokak röportajlarımıza devam edeceğiz efendim. Neler söylemek istersiniz?
Ne diyeceğim? Ne diyeyim?
Yerel hizmetlerden memnun musunuz Seferihisar'da? Karayollarda da biliyorsunuz bir yol çalışmasında tek şeride düşürmüşlerdi ve bir ay, iki ay sıkıntı çekmiştik. Şimdi çarşı merkezi de altyapı değişimi oluyor ve yollar problemli.
Araçlar girmemesi lazım. Yasaklaması haftanın belli günleri. İnsanlar girsin sadece. Ben evin önüne bıraktım arabayı. Garajda duruyor mesela.
Yürüyerek geliyorsunuz.
Yürüyerek geliyorum. Hem arabam yıpranmıyor. Toplu taşıma aracına biniyorum. Rahatım. Tasarruf, enerjiden tasarruf. Dünyada enerji krizi var. Arnavutluğa bile yasaklanmış haftanın belli günleri. Burada da aynısı olsun. Hem enerji tasarrufu olmuş olur. Hem de spor olur yürüyerek.
Teşekkür ederiz. Yani herhangi bir sıkıntı yaşıyor musunuz? Yol problemiyle ilgili çok ciddi tepkiler geliyor ama biliyorsunuz altyapı sorunları da başladı. 50 yıllık bir altyapı sorunu yavaş gitmesiyle ilgili sıkıntı yaşıyor vatandaşlar. Siz de motokuryesisiniz.
Yani yolda bildiğin dere var yani. Tabii gece biz bir yemek taşıyoruz. Bu yemeği yetiştirmek için de haliyle biraz acele etmemiz gerekiyor. Çünkü müşteri para veriyor buna, haklı yani.
Kaza tehlikesi yaşadınız mı hiç?
Çok takla attık ya. Yani motorlardaki hasarları hiç söylemiyorum bile.
Alternatif yol güzergahı deniyor musunuz bu durum?
Yol uzuyor. Şimdi buradan hastaneye çıkacağım. Dert yani hastaneye çıkmak. Arkadan dolaşsam sıkıntı yani. Yol çok uzayacak. Yollar zaten tekrar yapıldı, şey yapıldı yani. Geçitler falan kapandı. Bazı bölgeler kapatıldı, tek yön oldu. Bununla ilgili çok büyük sıkıntılar var yani. En büyük sıkıntı ambulansın mesela şehir içinden geçmesi. 21 yıldır Seferihisar'da yaşıyorum. İlk defa bu kadar kötü oldu yani Seferihisar yolları. Defalarca kaza atlattık, yaptık da. Yani düşünün, ambulansa yemek götürüyorum. Kaza yaptım, ambulans geldi. Yemeğe götürmek istediğim kişiler geldi. Düşün yani. Yollar hakikaten çok kötü.
Yerel yönetimlerde 3 yılı geçtik. Seferihisar'da eksik gördüğünüz ve tamamlanmasını istediğiniz neler görüyorsunuz?
Efendim yollar ama herhalde gördüğüm kadar başlamışlar yol tadilatına. Yollar ve park yerlerinin az oluşu. Genelde bu kadar. Şehir maalesef her tarafı inşaat.
Kaldırım taşları, bunu her taraf çukur. Ama herhalde başladıklarına göre bitirecekler bunu.
Şu an en başta taşıyan bunu yolların bu durumu, bu hali ve tam yaz geldi, tam sezona kafa kafaya geldi. Şu an herkes bu durumdan muzdarip. Yani bunun taksisinden tutun, esnafından, dükkan sahibinden, kiracısından, evine çıkacak, yaşlısından gencine kadar herkes bu durumdan şikayetçi. Yani bizim buradaki şeyimiz hani neden bu kadar uzuyor ve bu kadar çeşitli oluyor? Yani 15 gün içinde elektrik geçti diyorlar. Tamam diyoruz. Elektrik geçti, düzeltiyor. Bir daha su geçti. Sonra bir daha başka bir şey geçti. Hani ya bu bir kere hani sonuçta bunun bir projesi var, mühendisi var değil mi? Ya da bununla alakalı program yapan, plan yapan bir çalışanlar var. Yani bu bir kere bozulur. İnsanlar hani senelerce bu durumdan böyle şey olacağına, hani yakınacağına bir kere bozarsın, yapıyorum dersin, beklersin, düzelir. Ama bu şekilde yani insanlar sokağa çıkamıyor, ne bileyim balkonunu yıkamıyor, arabasını yıkatamıyor yani. Ya da yolda yürüyemiyor, her şey geçtim. Hani herkes bizim gibi genç ya da şey değil ki. Yaşlısı var, ayağı ağrıyan var, engellisi var. Daha bu çevreye verdiği rahatsızlığı saymıyorum yani.
Peki bunun dışında yapılmasını beklediğiniz ya da yapılması gereken bir şey görüyor musunuz ilçede?
İlçede yapılması gereken bir otopark lazım. Ama bunu yani özelleştirip de bu işlere koşan insanlara vermek değil. Yani belediyenin de bu işten kar kazanması için hani düzgün, önce legal bir şekilde bir otopark yapılıp bu halka sunulması lazım. İnsanlar hep park kavgası, park sorunu, çarşıya çıkamıyorlar, arabayla gelemiyorlar. Sıkıntı yani.
Çukurlarımız, yağmur yağdığında çamuru ayrı. Her türlü problem yaşıyoruz bununla ilgili. Yani çalışmalar var, yapılıyor çalışmalar, daha hızlı olması gerekiyor herhalde ki ya da geceli gündüzü çalışarak bu işi sonlandırmaları <laughs> gerekiyor bir an evvel.
Peki 3 yıl içinde yol hariç başka olması istediğiniz bir şey var mı? Nasıl gidiyor sizce?
Vallahi şu an Seferihisar hızlı gelişiyor, kalabalıklaşıyor. Bununla ilgili önlemler alınması gerekir. Kiralar çok yüksek. Kiralarla ilgili bir çalışma yapılması gerekiyor kesinlikle. Hem dükkan kiraları hem ev kiraları.